Gold daha lazım bana.
Redux T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir eğlenceli video ile karşınızdayım. Videoyu bilerek geç açtım.
Ya baron yapalım ikimiz ya.
Bunlar da yapıyor. Olmuyor. Ya da gel şurada bir yerde bekleyelim mi bunları?
Ya yapıyorlarsa beşte beş atarsın oğlum. Patlat buraya doğru patlatsana kanka.
Yok kanka, bir şey olmaz. Evet, Aatrox bottan. Benim totemim yok bu arada.
Jungle burada ya. Çalamazlar.
Bir klasik resetimizi. Hop, dokuz yüz A P. Aha. Ver hızı bana. Al beni kucağına, fırlat oraya. Lan oro.
Abi benim çar yavaş mı bana mı öyle geliyor ya?
Aatrox'a gel, Aatrox'a gel, Aatrox'a gel. Ya aşağı ittiriyor.
Sen alırsın ki onu tek atacaksın. Adam iki item oğlum. Ha, üç item olmuş. Vay amına koyayım. Sal asist alak sal. Sal.
<laughs> Havada nasıl kal? Aldım mı? Güzel.
Aldım aldım.
<laughs> Havada gördün mü nasıl kaldı benim W'mden? Tamam, sen topu tut. Mid'dekiler zaten bana bir şey yapamaz. Sende red mi var lan? Teşekkür ederim. Şuradan Blue'umu da alayım hemen.
Karşı Türkler kafayı yemiş gibime geliyor.
Evet.
Bunlar Çinko karbon Türkler galiba. İki yılda bir et yiyen Çinko Türk.
<laughs> Arkadaşlar A U S Flex'te, şu an Flex'teyiz.
Çinko karbon.
Karşımıza full Türkler geldi. Daha doğrusu üçü Türk. Sen Magic Resist mi aldın lan?
Bende hiçbir şey yok ya böyle Resist falan.
Yok yok, ona diyorum.
Abicim
Bana.
salar mısın arkadaşıma?
Arkadaşlar. Bana geliyorlar. <laughs> Quadramı ver. Ananı sikeyim.
Pentan'ı kim çaldı?
Dur dur, bitirmeyin. Bitirmeyin. Bitirmeyin.
Oğlum doğ doğamazlar ki. on yedi saniye var oyun bit. Kes lan. Kes lan.